Selamlar, ben Ertuğrul. Gaming Gen T R stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün sizler için Razer'ın Kraken Kitty Quartz kulaklığını inceleyeceğiz. Oldukça şık ve tatlı bir kulaklık. Hadi gelin incelemeye başlayalım. Kraken Kitty Quartz adından da anlaşılabileceği gibi kendine has kedi kulakları tasarımıyla dikkat çekiyor. Bu tasarım R G B aydınlatma ile destekleniyor ki bu da ona sadece bir kulaklık olmaktan çıkarıp bir moda aksesuarı haline getiriyor. Kulaklığın malzeme kalitesinden bahsedecek olursak genel olarak plastik metal karışımı parçalar kullanılmış. Oldukça sağlam ve dayanıklı. Bunun dışında kulaklığın süngerlerinin içinde özel bir jel var. Bu jel sayesinde uzun saatler oyun oynadığımızda bile kulaklarımız çok daha az terliyor. Kulaklığın ses kalitesi ve performansından bahsedecek olursak T H X'in yedi nokta bir Surround teknolojisini destekliyor. Bu sayede size çok daha gerçekçi ve derin sesler sunabiliyor. Örnek olarak vermem gerekirse oyun içinde işte olan bir patlamadan veya adımların sesini bu kulaklıkta oldukça net bir şekilde çevresel olarak alabiliyorsunuz. Ayrıca Razer'ın Synapse uygulaması üstünden kendinize özel equalizer ayarını yaparak bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Kulaklığın mikrofondan da bahsedecek olursak geri çekilebilir bir mikrofona sahip. Bu mikrofonda ayrıca noise cancelling özelliği bulunuyor. Bunu da yine Razer Synapse uygulaması üstünden açıp kapatabiliyorsunuz. Bu sayede hem oyun oynarken hem toplantılarınızı yaparken karşı tarafa sesinizi çok daha net bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Konfor ve ergonomiden bahsedecek olursak zaten az önce size içinde kullanılan özel jellerden bahsetmiştim. Yine üst tarafında da bir sünger bulunuyor. Bu sayede kulaklığı kafanıza taktığınızda da çok daha az bir baskı yapıyor ve bu kulaklığı yine uzun saatler rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kulaklığın üstündeki R G B'leri Razer'ın Synapse uygulaması üstünden özelleştirilebilir, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Unutmadan bir de bu kulaklıkta cosplay modu var. Cosplay modu dediğimiz ne? Eğer bu kulaklığı bir U S B powerbank'e bağlarsanız sürekli olarak R G B aydınlatması yanıyor. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Eğer siz de oyunlarınızda hem stil sahibi görünmek hem de rakiplerinizi en yakından duymak istiyorsanız Razer Kraken Kitty tam size göre. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Kampanyalarımızdan haberdar olmak için bizi YouTube ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Gaming Gen T R stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.